Teşekkürler.
Öndeki aracı takip et oğlum hadi.
Oo, aksiyon. Severiz.
Yavaş oğlum, yavaş yavaş, geride kal, bizi fark etmesinler.
Peki. Kim var ki arabada?
Kızım.
He.
Ve çalışanım.
Çalışan mı? Bu yeni eleman mı yoksa ya?
Aynen öyle.
Ha, iyi. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Tanışmak falan yok. Sadece nereye gidiyorlar ona bakacağız, o kadar.
Anlaşıldı.
Yavaş, geride kal.
İyi misin?
Hı?
İyi misin diyorum.
İyiyim.
Ah be Murat. Ah be oğlum. Yıkma şu kızın hayallerini.
Düz devam edeceğiz.
Tamam.
Yalnız burası Tekin Bey, bunlar bizim mahalleye geldiler.
Farkındayım oğlum, farkındayım da. Ne iş var bunların burada ya? Yavaş.
Biraz daha devam edeceğiz.
Burası. Burada durabiliriz.
Burası.
Burası evet.
Hangi ev?
İşte şu konak.
Gerçekten mi?
Yani benim için biraz fazla duruyor farkındayım ama işin aslı göründüğünden daha farklı değil. Ne oldu? Neden gülüyorsun?
Sana şu kadarını söyleyeyim. Bundan sonra çok daha fazla görüşeceğiz.
Yine de fikrim değişmeyecek.
Biliyorum.
Bunlar niye konağın önünde durdu ki ya?
Ne yapıyorsun kızım sen? Konağını mı göstermeye getirdin? Neyin peşindesin sen Saadet Ada?
Beraber çalışmasak da seninle görüşmeye devam etmek isterim.
Ne zaman istersen ama tabii daha makul saatlerde olursa sevinirim. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, bu Murat değil mi ya?
Sen tanıyor musun onu?
Tabii tanıyorum ya, bu konakta kalıyor.
Konakta mı kalıyor?
He.
Ben bunu bugüne kadar nasıl fark etmedim ya?
Bir dakika ya. Bu yeni eleman Murat mı yoksa?
Maalesef.
Aa, Tekin Bey hiç şaşırtmıyorsun ha. Buraya kadar takip ettin demek. İnanılmaz. İyi yorulduğuna değsin madem. Murat! Bir saniye.
Bir şey mi oldu?
Aslında oldu. Ve bu bir şey için sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Ne için?
Yıllardır hissetmediğim şeyi bana hissettirdiğin için. Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir şey?
İki yüzlüymüşsün, fark edemedim.
Ne oluyor lan? Aha.
Yalanmış sözlerin, hissedemedim. Ne yaptımsa sana kıymet bilmedin. Boşuna sevmişim, değmezmiş sana.
Öpüşüyorlar.
İki yüzlüymüşsün, fark edemedim. Yalanmış sözlerin, hissedemedim. Ne yaptımsa sana kıymet bilmedin. Boşuna sevmişim, değmezmiş sana. En büyük hatayı sende yapmışım. O taş kalbinde ben aşk aramışım. Demek ki yıllarca boşa yanmışım.
Gönül.
Boşuna sevmişim, değmezmiş sana. En büyük hatayı sende yapmışım. O taş kalbinde ben aşk aramışım.